Hoş geldin Sayın Başkanım.
Rahatsız olmayın, saatler olsun.
Konya Büyükşehir Belediyesi yeni tip koronavirüs sürecinden etkilenen vatandaşlar için ikinci büyük sosyal destek paketini hayata geçiriyor.
Pandemi tüm dünyada büyük zorluklar ortaya çıkardı. Bugüne kadar ihtiyacı olmayan insanların sosyal destek ihtiyaçları ortaya çıktı. Esnafımız dükkanlarını kapatmak zorunda kaldı. Bazı sektörlerimiz ciddi sıkıntıya girdi ama Konya Büyükşehir Belediyesi olarak pandeminin ilk gününden itibaren sizlerin yanında olduk, olmaya devam edeceğiz.
Bu süreçte ikinci büyük destek kampanyasını başlattıklarını, bu kapsamda 50 milyon liralık bütçe ayırdıklarını belirten Başkan Altay, yapılan desteklemelerin miktarını da açıkladı.
Bugün ikinci büyük destek kampanyamız kapsamında 50 milyon liralık bir kaynak ayırdığımızı ifade etmek isterim. 10 bin esnafımıza biner liralık sosyal desteklere bugün başlıyoruz. Ayrıca merkezin dışındaki 28 ilçemizde 10 bin vatandaşımıza 3 milyon liralık sosyal destek kartları bugün itibariyle ulaşmaya başladı. Sürekli yardımda bulunduğumuz 10.500 ailenin kartlarına 3 milyon liralık sosyal destek yüklemelerini gerçekleştirmiş olduk.
Başkan Uğur İbrahim Altay, "Konya'mızda aç ve açıkta kimseyi bırakmayız," dedi.
Bununla birlikte Konya'da ben zordayım, sıkıntıdayım, yardıma ihtiyacım var diyen tüm hemşerilerimizi Konya Büyükşehir Belediye'mizin internet sitesinden başvuruya davet ediyorum. Ayırdığımız 50 milyon liralık kaynağın tamamını sosyal destekte kullanacağız. Allah'ın izniyle Konya'da açta açıkta kimseyi bırakmayız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu zor günleri de hep birlikte el ele atlatacağımızdan eminim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize selam ediyorum.